Ambara gireceğiz. Totalde on sayı alan kişi Instagram hesabını bir dakika boyunca istediği şekilde yönetebilecek.
Çok iyi, çok iyi.
Gençler bu kadar rahat olmamın sebebi ne biliyor musunuz? Yenilmeyeceğim anasını satayım. Yani basit bu kadar. Oyna.
<laughs> Kuduracağım.
Ne oldu lan?
Aya.
Sarıl. Oo, nasıl öldün lan?
Oy. Oy oğlum var ya, mouse kırıyordum az daha.
Bu kadar abartmaya gerek yok.
O yüzden M P'yi aldım. M P'yi aldım.
Bu cidden çok güzeldi, Allah çarpsın.
Hayır.
Ulan satayım. O ne?
Oğlum.
Ödüm bokuma karıştı.
Yapacak bir şey yok.
Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yanımızda F F Orbion var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim benim, baş tacısın.
Eyvallah eyvallah kral. Şimdi arkadaşlar öyle bir content yapacağız ki diyeceksiniz ki ulan hafiften böyle YouTube Türkiye'de geziyordum.
P U B G Mobile'de bu tek.
Lan dedim ne çekebiliriz ne çekebiliriz. Biliyorsunuz bu aralar içerik üretmekte bayağı sıkıntı yaşıyoruz. dört yıllık oyunda yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Vallahi kalmadı.
Yok kardeşim, daha her gün çıkartıyorum ben.
Ya ama her gün T D M videosu mu atayım ama ya? <laughs>
Çaktırma lan, çaktırma. Kes buraları, kes.
Tabii efendim.
Bir dakikalık Instagram kontrollü V S atalım. Arkadaşlar olayımız çok basit. T D M'e gireceğiz Orbion'la. Ne varsa her şey serbest. Değil mi Orbion?
Yo, kaymasız M dört diye çağırmadın oğlum sen beni buraya.
Oğlum seni öyle çağırabilirdik o yüzden.
Dolandırıldın mı?
Dolandırıldım da.
Tabii.
Kapat kaydı. Yo kapat, oynamıyorum.
<laughs> Kapat am.
Allah'a emanet kardeşim benim, baş tacısın.
Ambara gireceğiz. Totalde on sayı alan kişi karşıdaki kişinin Instagram hesabını bir dakika boyunca istediği şekilde yönetebilecek. İsterse post atar, isterse gider D M kutusunu açar, eski sevgilisine, yeni konuştuğu kızlara, flörtlerine.
Karl kardeşim bir şey soracağım.
Heh, şöyle.
Kaydı başlatayım değil mi? Başlatmadım valla.
Başlat başlat, sıkıntı yok.
Tamam.
Yani al söyle.
Devam devam.
Yani anlayacağınız <laughs> ya götünü böyle bir iddianın üzerine kardeşim biliyorsunuz ifşalar da çıkabilir vesaire, bir ton bir şey çıkabilir. Yani biraz riskli bir içerik. Heh.
Öyle her şeyi yapamayız ama ha. Eski manitaya falan yazma.
Ee, ya kardeşim olayın piçliği zaten burada başlıyor. Oğlum ben sabah sırf bu içeriği çekeceğiz ya yedi tane kızla konuştum.
Oğlum ben... Gençler bu kadar rahat olmamın sebebi ne biliyor musunuz? Yenilmeyeceğim anasını satayım. Yani basit bu kadar. Oyna.
<laughs> Kuduracağım. Bu içeriği şöyle atabildiğiniz kadar like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. En azından bu yıl sonuna kadar şöyle güzelinden dört yüz bin aboneye ulaşalım. Orbion'un kanalı da açıklama kısmında var. Ekstra zaten Instagram'lara bak. Benim Instagram şuradan, Orbion'un Instagram'da şu yukarıda olur. Oraları da takip etmeyi unutmazsınız. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde T D M'e geçelim. Tek kural var, o da kural yok mu? Kardeşim.
Aynen öyle kardeşim. Neredesin?
Kaymasız mı? Kay Ses vereyim kardeşim, ayıpsın ya. Allah Allah.
Oğlum bağırma da ses kasalım.
Ya. <laughs> Nerede bu Orbion? Bak şu mikrofonu. Bak mikrofon, bak daha başlamadım. Mikrofonu düzeltiyordum ya. Neyse, sadakamız olsun. Hemen şöyle devam edelim. Kardeşim ses vermeden oynuyoruz galiba.
Kardeşim bizde yok öyle şeyler ya. Alışık değiliz.
Oo.
Oğlum harbi S K S mi oynayacaksın ya?
E kardeşim sen de U M P mi oynayacaksın?
<laughs>
Oo, Orbion abim zıplıyor.
Ben yemedim piklemeyi. Onu onu satayım.
Tamam Orbion.
Ben yemedim piklemeyi.
Tamam Orbion.
Onu onu satayım.
Kardeşim bacaklarına bacaklarına.
Ya oğlum harbi sana çıkmayacağım böyle ya.
Yo A V, A V M olsun mu? Olmasın olmasın, gerek yok.
Aa, evet.
Eşli olsun diye değil, evet ya. <laughs> Aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Devam et.
Neredesin lan?
Verdim sesi.
Kardeşim keşke vermeseydim ya.
Bomba? Ama gözünü kör edeyim de gör. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum tek kural var. Kural yok dedik. Oğlum oynamam ben S K S ile, bırak şunu ya.
Ay. Tamam U M P aldım lan, tamam.
Amına koy.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya. <laughs> Allah Allah. Go.
Gerildim bir saniye şu an. Aha.
Tamam. Oo. Orbion abi.
Orbion benim.
Tabii efendim.
Ne oldu lan? Ha?
Ya iki iki. Tamam, fena değil, fena değil, fena değil. Çıtırlık.
Ne oldu lan?
Ya iki iki.
Ha?
Tamam. Kanka yanlışlıkla M yirmi dört aldım.
Neredesin sen?
Ayıp olur mu? Zaten oynayamıyorum.
Kanka büyük ayıp. Vallahi büyük ayıp.
Vallahi oynayamıyorum. Yanlışlıkla aldım kanka.
Oğlum S K S oynayan onu her türlü oynar.
Val Allah çarpsın ben oynayamıyorum.
Verdin info.
Verdim. Infoyu verdim. Ses gelmiyor mu sana?
Yo.
Ha, vermemişim kanka.
Ben.
<laughs> Tamam geldi.
Oğlum emin. Oğlum sıkıntı ya. Ben onu...
Bak vallahi kullanamıyorum zaten. Lan S K S niye kullanıyor?
Niye sana ne abi?
Abi
Tek kural var, o da kural yok.
aldım M dördü. Kanka S K S bırak.
Harbi M dört mü gelecek?
Vallahi M dört geleceğim lan.
Gel bakayım.
Headshot'ım var. Ya ama <laughs> oho sıçtın ki.
<laughs>
Allah çarpsın sıçtım. Bekle. Bekle bekle.
S K S mi çekeyim?
Yo yo kanka.
Verdim info.
Ha, aldım infoyu.
Gel bakayım.
Headshot'ım var.
<laughs> Oğlum iyiymiş lan.
Ya ama oho sıçtın ki. Allah çarpsın sıçtım, bekle.
Hadi.
Ya kardeşim. Oo canım bir kanka. O U M P ile geliyor şerefsize bak.
Ha, mermi bitti.
Ya.
Kardeşim tek kural var, o da kural yok.
<laughs> Halledeceğiz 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 halledeceğiz.
Karl S K S'de yeniliyor mu?
Halledebiliriz.
Kardeşim durumu eşitlemek için aldım ha.
Tabii hiç sıkıntı yok.
Yanlış anlaşılmasın.
Yok, sıkıntı yok. Ee, şey.
Hayır.
Baba vallahi kol mol kalmamış. Lan oğlum mermi gitmiyor. Oho. Oho. Her...
Lan mermi.
Kardeşim senin kaskın yok gibi ama.
Vallahi kaskı.
Oy oy oy, tamam güzel, bu güzel, bu güzel.
Oğlum.
Tamam bu iyi, bu iyi.
Oğlum ben niye U M P hariç silah almadım ya? Hep M dört var.
Sana bir şey diyeyim mi? U M P daha iyi lan M dörtten. Allah çarpsın.
Zaten öyle. O yüzden U M P aldım.
Güzeldi.
Aynen kardeşim.
Bu, bu cidden çok güzeldi. Allah çarpsın.
O yüzden U M P aldım.
Clear!
Aynen kardeşim.
Güzeldi. Bu, bu cidden çok güzeldi. Allah çarpsın. Yani niye böyle yani bilemiyorum yani.
Aha. Oğlum uzak mesafe girmeyin. Kanka se-, senin özel silahın e, S K S değil miydi?
Kardeşim ufak. Heh.
S L R ne alaka?
Kanka ya.
Bu ne oğlum, bu kötüymüş. Ananı satayım, mermi bitti.
Baya kötü, baya sekiyor lan, niye böyle?
Target down!
Çek S K S'yi oyna kardeşim.
Oh! Ha, o nasıl bir kaç?
Bak herkese yazdırırım. Oha lan.
Ya no pain, no pain, no pain. Ya hay ananı avradını. Ha, kayması oynanmıyor ki ya. Allah çarpsın.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
M dört, kaymasız M dört diye çağırdın lan.
Bir dakika kanka. Ananın avradını ya.
Ananı satayım oğlum, öldün diye saldın.
Yemin ediyorum var ya, gram canım kaldı ya. Neyse dur. Açılmam lazım. Tamam bas bunu, bas bas. Sana burada yaptığım vuruşu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Hayatımın vuruşuydu.
Oy. Woohoo!
Nice shot!
Woohoo! Mermim kalmadı. Ananı avradını.
Cover me!
Allah çarpsın.
Ha iyi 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 de oyna oyna devam. seksen mermiyle mi başlıyor? Kardeşim ona göre kullanırsın artık.
Yok kanka. Ne seksen o?
Ben
Reloading!
Oo.
Oğlum.
Efe Foryo.
Aa.
Mercy!
Sana bir şey mi? Çok güzel pikti bu arada. Hmm.
Gel oğlum, oynarsan Ekim'e, oynamazsan kardeşim affedersin de yani.
Ya oğlum saçmalama şimdi ya.
Öndeyim zaten.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi on olan kazanıyor.
U M P'nin mermisi geç gidiyormuş.
Ananı avradını. Şimdi. Oy oğlum bayağı vurdum lan.
Aynen. İyi vurdun ama harbi iyi vurdun.
Baba adam ölmüyor ki am.
Hadi.
He ölmedi.
Reloading!
Hayır. Ben aslında yokum kanka.
Hayır. Oğlum sana bir şey mi? Mermiler bir tık geç mi gidiyor? Bana mı öyle geliyor? Aynen aynen kanka, kal orada kal orada çıkma.
Neredesin lan?
Cover me!
Aa, ooo canım gitti. Ananı.
<laughs> Bak bombayı neden attım?
Oğlum.
Sen bana ilk baş attın diye.
Bak bir kilim var ha Karıl.
Oh.
Clear!
Tamam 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 tamam.
Oy.
Hi, olur öyle şeyler.
O, oynamıyorum oynamıyorum bir saniye.
Sessiz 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 ses. Olur olur olur.
dokuz dokuz olursa psikolojim bozulur valla.
Ee, şşş.
Tamam tamam sakin.
Aynen kardeşim öyle gelmelisin ya.
Sakin.
Zıplamalısın orada.
Küçüğüm daha çok küç.
Cover me!
E, kal orada, kal orada.
Hadi bir daha zıplasan orada.
Reloading!
Tamam, yedi bir tane. Oy! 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 Oğlum ver ver. Baba, Karıl Karıl firar.
Neredesin lan? Aha. Oğlum ben vallahi hatalı oynadım oyun.
Reloading!
Konuşturuyorsun beni.
No mercy!
No.
Ananı! Ya ananı! <laughs> Bir fark da ya.
Quit quit direkt quit at lan, konuşma. Quit at direkt.
Ya. Tamam şimdi diğer el kaymalı atıyoruz kanka.
Kardeşim benim.
Tam başta dediğimde saniye Adem alta koyuyorsun.
Tamam abi.
Fotoğraf çektirip Orbion'un karısıyım diye story atacaksın. Bunu nasıl yapacağım bilgisayarda?
Hayır. <laughs> Yapamam kanka bilgisayardan.
Bana ne oğlum?
Eldeki şartlar buna uygun değil.
Bana ne oğlum? Orbion saplar yaz story'ne. Acil fotoğraf çekin. Kardeşim güzel bir fotoğrafını koy. Orbion'un karıcığıyım veya Orbion sapladı. <laughs> Gizeme gir, gizeme gir. Aşkım ya seni çok seviyorum de.
Girdim.
Aşkım seni çok seviyorum. Aşağı in, aşağı in. Tamam aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in.
İndim. İndim.
Eylül'e gir, Eylül'e gir, Eylül'e gir, Eylül, Eylül.
Eh.
Paşam mı? Aşkım ne haber de? Seni seviyorum de aynı şekilde. Ee, aşağıya in, aşağı in, aşağı in.
Ananı
Tamam oğlum çok yazma.
sen de bende var. Bak.
Aşağı in, Öykü'ye yaz, Öykü'ye yaz, Öykü'ye yaz. Ee, aşk, aşko ne haber yaz. Ee, anam, anam yaz.
<laughs>
Aşağı in hızlıca.
Bitti bitti.
Oğlum aşko ne haber ne ya? O zaman onu sil o zaman. Anan arı mı yaz?
Ne? Anan arı mı?
Arı mı?
Oldu mu?
Bir saniye, son bir tane daha olsun lan. Yavaş hareket ettin çünkü.
Tamam tamam tamam. Hadi son bir tane.
Aşağıya gir. Aa, sağ ol kardeş mi?
Tamam gireyim.
Ananı avradını tamam.
<laughs>
De ki eğer konuştuğun yoksa senden aşırı hoşlandım de. Konuştu.
Konuştun yoksa hanımefendi.
Yoksa ben ünlü bir YouTuber'ım, beni reddedemezsin.
<laughs> Kanka çok egoistçi oluyor.
<laughs> Lan yaz.
Aa, kanka o çok egoistçi oluyor. <laughs>
Beni, benim gibisini bulamazsın, ünlü bir YouTuber'ım yaz kardeşim.
Aa, çok cringe. Bekle.
Hı.
Benim gibisini bula... Vallahi kız tanımıyorum.
Tamam tamam.
Bulamaz. Emin misin kanka?
Ün, evet öyle yaz. Benim gibi bulamazsın, ünlü bir YouTuber'ım yaz.
Tamam s**erim seni, yeter ya. Yeter oğlum. Abi çok cringe.
Ben utandım yemin ediyorum.
Hani ananı s**eyim.
<laughs> Ha?
Ha ananı s**eyim.
Ne diyor? Gir bakayım ona.
Bitti lan, bitti.
Bakayım.
<laughs>
<laughs>
Ananı baba yeter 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 yeter. Çık çık çık. Hadi bismillah.
Bekle kardeşim benim, müsait. Neredesin?
Verdim sesi.
Aha gördüm.
Neredesin? Nasıl gördün lan?
Gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Oğlum o ne? Orbi.
Ne demek ki o ne? Lan lan.
Orbi o ne oğlum?
Oğlum saymıyor.
Hayır. Allah çarpsın var ya. Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ne demek bir dakika?
Tamam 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 hadi hadi.
Aa, aa, adil olsun diye mi onu çektim?
<laughs>
<laughs>
Umurumda değil, pompalı çekmiş. Şerefsize bak.
Tamam lan tamam hadi. Pompalı da tek atmıyor. B M P.
Oo.
Ya ananı avradını boş yere sayı verdim.
Tamam kardeşim baş tacısın.
Boş yere sayı verdim, Allah çarpsın.
Aha. Full S K S geldi. Oğlum. Neredesin?
Ananı avradını sırtımdan vurdu beni.
Ananı avradını oğlum, bu ne biçim vuruyor ya?
Neredesin?
Hayır.
Ananı satayım. O ne?
Oğlum.
Oğlum ödüm bokuma karıştı.
<laughs> Lan benim de aynı, benim de aynı.
Aa. As. O.
Abi U M P'ye güvenemiyorum S K S'nin karşısında hiç ya.
Şey, ses bug'ı yapan mı var? Kanka saçmalama. <laughs> Oğlum pompalı ne?
Abi tek kural var, o da kural yok dedik.
Yemin ederim şaka gibi ya. Allah çarpsın var ya. Bir dakika.
Kardeşim no bir tırstın gibi ikinci vaka geliyor.
Ya ananı avradını bir mermi.
<laughs>
Sakin sakin, relax relax relax. Ya şimdi bu ne ya?
Oo. Kardeşim gel, alıyorum senin sesini.
Ben de aldım, neredesin ama?
Aha.
Ama harbi diyorum var ya, tam sövülmelik adamsın ya.
Oğlum sen Oğlum S K S oynuyorsun ne abi? Ananı M dört aldım ha. Oha. Karıl. Oo nasıl öldün lan?
Oy. Oy oğlum var ya, mouse kırıyordum az daha. Mouse'un sesi geldi mi bilmiyorum ama.
Nasıl tırsmış? Nasıl tırsmış?
Oo. Anası.
Hayır oğlum çeviremedim, telefondayım.
Oh, çok iyi çok iyi çok iyi.
Kafayı yiyeceğim ben.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Baba baba ke.
Oğlum, neredesin?
İzle.
Ananı satayım oğlum. Ha. Kim dedi abi kaymalı oynayalım diye ya.
Aynı yerdeyiz. Böyle. <laughs>
Oğlum oynayamıyorum kaymalı. Kaymayı kapat la.
Ananı satayım. Silah. Yo kardeşim ilk el ben. Bir dakika dur.
Oğlum buradan zıplamayacağım sana. Hayvan gibi vuruyorum.
on sekiz mermi.
Oy.
O oğlum kaç vurdum lan?
Ne vuracaksın lan, canım full.
Nasıl canım bu? Sabahtan beri vuruyorum.
Aha. Mermi bitmiş.
Onu, onu kim koydu oraya?
Lan onu nasıl vurdum buradan?
<laughs>
İnfosuz.
Kardeşim. Oy.
Cover me!
Şey kardeşim. Kırmızı ba. Ya.
Evet kardeşim baş tacısın.
Oğlum.
Devam.
Kral.
Oğlum S K S'nin mermisini harcama lan.
Helal olsun dayı oğlu.
Helal olsun dayı oğlu.
Neredesin?
Mermiyi har ananı. Oğlum bir mermi gitmiyor ya.
<laughs> Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Yani <laughs> oğlum dur güldürme.
Helal olsun dayı oğlu.
Tamam.
Aynen öyle eğim koyup pusmalısın kardeşim benim ya.
A, ne?
Aha.
E can doldu ki zaten kanka. <laughs> Bak hele. Ne diyorsun ya sen? Oo şerefsize bak.
Sana o da bana sekti. Dur lan. Ananı satayım canıma.
Oğlum ne yapıyorsun? Kendini mi attın?
La bana sekti ya.
Kardeşim işte ne bileyim Orbion'da kaçıyorsa yani daha T D M'in.
Lan S K S'yi almışsın, kaya kaya geliyorsun.
Kanka neredesin lan? Oha benim base'e gitmişsin.
Ha sen neredesin? Aha. Aa!
Bedava sayıyı kaçırdın diyebilirim. Allah çarpsın.
Oğlum tam karıl ha. Orijinal karıl yani bu videodaki.
Bir taneydi. Bir taneydi. Bak hele ya, bak hele ya. Bir gün. Tamam.
Hayır.
Half of the match is over, and the blue team
Uza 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 uza.
Takıldın oraya değil mi?
is in the lead.
Çok iyi.
Gel hadi Instagram'a gel.
Cover me!
Ananı.
Ananı satayım. Ya ananı satayım.
Ananı.
Bir canım vardı.
Comeback lan.
Bir dakika, ben biliyorum bunun nereden geleceğini. Ben bilmiyor muyum? Ya ananı avradın.
Comeback lan geliyor lan.
Oğlum bir canım var gene.
Kayacağım mı sandın?
Aa, evet. Tamam bir tane vurduk. Aa, çok iyi.
Aa.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, nice.
Kanka acil işim çıktı. Dursana bir bekle.
Nice. Siktir lan. <laughs> Carl saplar, tamam mı?
Carl saplar.
T D M'de bana da sapladı.
T D M'de bana da sapladı.
Bana da sapladı. Tamam o şekil işte. Bir S S de koyarsın. Konu gelir.
Carl saplar T D M'de bana da sapladı. S K S yazsam olmuyor mu?
Yo niye S K S'yi belirtiyorsun kardeşim? Gerek var mı? T D M'de saplamadık mı? Allah Allah.
Oğlum sen Instagram şifreni niye vermedin bana?
Ya kardeşim sen işine baksan hadi ya, bir tane story atacaksın ama. Yaz onu. He. Direkt beni de etiket diyorsun hemen. Aynen öyle.
Tamam kardeşim.
Tamam. Güzel. Tamam.
Bu mu?
On. Bunu attıktan sonra D M kutusuna gel.
Geldim.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Geldim, istediğini yazayım.
Gel biraz aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Gel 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 gel.
Aşağı geldim, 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 geldim.
Dur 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 dur. Gülcan Naze'nin bas.
Yemin et oğlum o kardeşim lan.
Bas tamam oğlum ne fark et? Ya bas de ki seni seviyorum. Yaz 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 yaz. Aynı seni seviyorum hızlı.
Seni
Gönder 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 gönder. Ben ben ünlü bir T D M'ciyim.
Evet oğlum Allah senin belanı.
Ünlü bir T D M'ciyim. Yaz.
Ünlü bir <chuckles>
Bir T D M'ciyim. Beni reddedemezsin. Beni reddedemezsin.
Beni ya ananı satayım.
Reddedemezsin. Aynen. Tamam çık buradan. Çık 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 çık. Beyza var. Beyza tıkla. Beyza. Beyza tıkla tıkla tıkla.
Ya oğlum.
Gmail'ini yazmış. Neyse tamam. Sen direkt şey yaz. Seni seviyorum yaz. Yaz yaz yaz.
Oğlum buna yazmayayım.
Ya hayır hayır umurumda değil. Hayır seni Sevmiyorum yazdın.
Oğlum vallahi Bak konuşmuyorsun şimdi bunlarla.
Sevmiyorum yazdın. Sevgili olalım mı? Sevgili olalım mı? Direkt bunu da yaz. Bitiyor. Aa.
Ne kadar umurumda ben bile seviyorum kendimi. Sevgili olalım mı yazayım?
Aynen aynen sevgili olalım mı? Ups.
Sev aranır.
Tamamdır. Okey.
Oğlum rezil ettim bu benim arkadaşım ya.
Beklesene. Allah aşkına.
Bir de konuşmuyordum ben buna. Geri zekalı ya.
Ne yazıyor?
Aklını senin.
Hayda, ne diyorsun?
Oğlum arkadaşım ve samimiyetim yok bununla. Manyak mısın sen?
Yapacak bir şey yok kardeşim. Allah Allah. Şimdi ben bu kızlara bir cevap vereceğim. Ondan önce arkadaşlar bence video on numaraydı.
Oğlum harbi sinirlerim bozuldu ya.
Arka...
Kardeşim dediğim kız ya vallahi.
Ah be. <laughs> Hiç sıkıntı olmaz kanka. Dersin ki Karl'la video çek.
Ama kanka bak hadi Gülcan'la bir yerde samimiyetim var da ben bu kızı hiç... Oğlum manyak mısın sen ya?
Zaten yok kardeşim dedi ya, sıkıntı yok. Sıkma canını oğlum, ayarlarız bir tane. Videodan çıkmadan önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şuradan da bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.